Sektörün Yıldızları programı olarak Kilis'te Mis Unlu Mamullerinin konuğuyuz. Firma sahibi Hüseyin Kopan'la birlikteyiz. Merhabalar Hüseyin Bey, sizi tanıyabilir miyiz?
Merhabalar. İsmim Hüseyin Kopan. Kilis'te ikamet etmekteyim. Kilis'in lider bir firması olarak çalışmaktayım.
Firmanızın kuruluşundan ve tarihçesinden bahseder misiniz?
Firmamızın asıl kuruluşu 1960'lı yıllara dayanıyor. Ben ikinci kuşak olarak çalıştırıyorum işletmemizi. Şu anda 60'lı yıllarda çalıştığımız itibariyle 88'de fabrikasyon sistemine geçerek bugüne kadar ulaşmaktayız.
İmalatını gerçekleştirdiğiniz unlu mamulleri hakkında bilgi verir misiniz?
İmalatı gerçekleştirdiğimiz unlu mamulleri, ekmek ve ekmek çeşitlerinin tüm çeşitleri, unlu mamullerinin tüm çeşitleri olmak üzere yaş pasta, kuru pasta, ekmek çeşitlerimizden tam tahıllı, buğday ekmeği, mısır ekmeği, çavdar ekmeği, bunların tüm çeşitlerini yapmaktayız.
Gıda sektöründe hijyen şüphesiz çok önemli. Peki siz hijyen kurallarına ne kadar dikkat ediyorsunuz?
Hijyen kurallarına %100 dikkat ediyoruz. Ekmeğimizden ilk başına kadar sonuna kadar hijyen çok önemli bir faktördür bizim için. Hijyenimiz açısından ekmeğimizi üretimimizde suyunu %100 arıtılmış bir şekilde kullanıyoruz. Tuzunu iyotlu bir tuz kullanıyoruz. Kilis halkımız ekmeğimizi görmeyerek yiyebiliyor ama biz vicdanen çok rahatız. Ekmeğimizi gönül rahatlığıyla biz görerek yediğimiz için bizim yemeyeceğimiz bir şeyi halkımıza da yedirmeyeceğiz.
Müşterilerinizin sizi tercih etme sebebi nedir?
Müşterilerimizin bizi tercih etme sebebi her zaman sıcak ekmek, nezih ekmek, kaliteli bir ürün çıkarttığımız için 24 saat açık olmamızın faktörleri bunlar. Çeşidimiz fazladır. Yaş pastamızdan, kuru pastamızdan tüm çeşitlerimizi günün 24 saati halkımız bulduğundan dolayı, temiz bir mekanımız olduğundan dolayı, güler yüzlü elemanlarımızdan dolayı bizi tercih ediyorlar.
Personel seçiminde uyguladığınız kriterler nelerdir?
Personelimize özellikle kaliteli bir usta, kaliteli bir ürün çıkartması gerektiğini bildiğimiz için, sektörümüzde 60'lı yıllardan beri çalıştığımız için sektörün içerisinde hangi ustamızın daha kaliteli ürün çıkartabileceğini bildiğimiz açısından her zaman kaliteli usta seçmeye bakıyoruz.
Ramazan ayı içerisinde nasıl bir çalışma yapıyorsunuz?
Ramazan ayımız bizim bu bölgemizde çok güzel geçer. Ramazanımız yoğun geçer. Normal yaptığımız işin yaklaşık olarak 3-4 katı kadar çalışırız. Ramazanlarımızda Kadir Gecesi'nde bizim büyüklerimize Kadir Gecesi'ni kutlamamız için güzel böyle karanfillerimizi dağıtırız. Çocuklarımızı sevindirmek için, o günün böyle önemini anlatabilmek için balonlarımız olur, palyaçolarımız gelir, güzel bir etkinlik yaparız.
Mis Unlu Mamullerin hedefinde neler var?
Hedefimiz her zaman daha ileriye varmak, daha ilerlemek, daha modern çalışmak. Şu anda çok modern bir makinalarla çalışıyoruz. O makinalarımızı daha iyi, modern bir şekilde ilerletmek, halkımıza daha iyi hizmet vermek.
Son olarak neler söylemek istersiniz?
Halkımıza her zaman faydalı, verimli bir esnaf olmak istiyoruz. Her zaman bizim memlekette de sloganımız şudur: sağlığınız bize emanet. Bu sloganla her zaman yolumuza devam etmek istiyoruz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür eder, başarılarınızın devamını dileriz.